Merhabalar, bugün Galaxy S6 Edge'i inceleyeceğiz. Öncelikle bu cihazı bize sağlayan Teknosa'ya teşekkür etmek istiyorum. Kutu içeriğine gelecek olursak standart Samsung kutu içeriği mevcut. Şarj aleti, USB kablomuz. Ayrıca kutunun içerisinden bir adet sim kart çıkartma iğnemiz çıkmakta. Cihazın üst kısmında bulunan sim kart yuvasına nano sim kartımızı yerleştirdikten sonra cihazımızı çalıştırmaya başlayabiliyoruz. Dış görünüşünde parmak izi okuyucu su yüzünden biraz dışarıya çıkmış bir home tuşu. Teknik olarak ince yapmak için uygulanmış bir dışarıya çıkartılmış 16 megapiksel kamera. Nabız ölçer ve kalp ritmini ölçen sensörümüz ve LED lambamız bulunmakta. Ekrana gelecek olursak cihazımızı bu arada açalım. Android'in 5.0.2 versiyonuyla hazır vaziyette gelmekte. Lollipop Android olarak da adlandırılıyor. 5.1 inç ekran genişliğine sahip, 2K çözünürlüğe sahip ekranda 577 ppi piksel yoğunluğu söz konusu. 2K görüntü kalitesi aslında çok çok net görüntüler bize sunmakta. Teknik özelliklere gelecek olursak Exynos 7420 olarak adlandırılan Samsung'un en son versiyon işlemcisine sahip olan cihazımız 3 GB RAM ve Mali'nin T760 görüntü işlemcisine sahip. Cihazımızda artırılabilir hafıza mevcut değil. Ancak başlangıç seviyesinde 32 GB'lık versiyonu 64 ve 128 GB'lık versiyonlarıyla birlikte satılmakta. Bataryamız sökülebilir bir batarya değil, sabit bir batarya ve 2600 mAh güce sahip. Birkaç test yapalım. Çok klasik, hepimizin de bildiği Antutu Benchmark testinden başlayalım. 56.688 puan alan cihaz sıralamada 64 bit olan versiyonlar arasında birinci sırada. Açık ara fark atmış durumda. Telefonları şöyle bir yan yana bir koyalım. Bir karşılaştıralım. iPhone 6 Plus, Note 3 ve iPhone 6 ile karşılaştırdığımızda iPhone 6'dan birazcık daha büyük. Aslında çok çok büyük bir farklılık olmamakla birlikte iPhone 6 Plus'tan daha küçük bir telefon. Ele çok iyi oturuyor. Çok rahat tek elle kullanım sağlamakta. Ağırlık olarak da aşağı yukarı iPhone 6 ile his olarak yakın ağırlıklara sahip.
Samsung'a yıllardır şikayet edilen TouchWiz arayüzünde çok büyük iyileştirmeler yapılmış. Mesela rehber kısmında en büyük, Samsung kullanıcılarının en büyük sıkıntısı rehberin çok yavaş gelmesi, bir kameraya çok yavaş girme, herhangi bir uygulamadan uygulamaya geçerken çok yavaş hareket etmeyi burada gereksiz uygulamaları kullanmayarak ve kapatarak bertaraf etmiş durumdalar. Şöyle bir Smart Manager şeklinde bir ekranda aslında tüm uygulamaların kapatılabilmesi, pil yüzdemizi, kalan durumumuzu, her şeyimizi tek bir ekranda görebilmemiz için de bir imkan sağlanmış. Edge'in en büyük özelliklerinden biri olan, aslında kullanımı çok da kolaylaştıran birçok uygulamanın da öncüsü olacak bir tasarıma sahip. Kavisli ekranı sayesinde birçok uygulamayı ve sistemi buradan kullanabileceğiz. Mesela kısa yol aramalarımız burada hemen çalışır durumda. Gelecekte birçok yeni uygulamayla çok çok kullanışlı hale getirilebilecek. Samsung cihazı bir önceki Galaxy S5'ten 1,5 kat daha hızlı şarj olabildiğini ve işlemci sayesinde daha uzun şarj süresine sahip olabileceğini söylüyor. Ayrıca cihaz tümleşik olarak gelen kablosuz şarj özelliğiyle şarj pedinin üzerine oturtularak direkt olarak şarj edilebilecek. TouchWiz arayüzünde S6 Note serilerinde alışık olduğumuz çift ekran kullanımını cihazımızda da görebiliyoruz. Mesela hemen iki ekranda şu şekilde görebileceğiz. İki ekranda farklı ekranlarda çalışabileceğiz. Burada video oynarken burada internette gezinebileceğiz. Burada mesaj yazarken üst ekranda ya da sağa sola çekebildiğimiz ekranda farklı işlemler yapabileceğiz. Birçoğumuzun merak ettiği konu kamera. Kameranın performansı, Samsung'un kameradaki iyileştirmeleri. En büyük iyileştirme aslında kameranın hızlı açılması olmuş. Bastığımız anda kamera çekime hazır hale geliyor. Birkaç çekim yaparak size aslında ne demek istediğimi daha iyi anlatmaya çalışacağım. Biraz makro çekelim. Makro zordur. Gördüğünüz gibi odaklaması çok hızlı. Biraz zoomlayalım. Biraz işleri zorlaştıralım. Çok hızlı bir şekilde odaklıyor ve çekimi hazır hale getiriyor.
Önemli bir ayrıntı selfie kamerasında da gerçekleştirilmiş. Selfie kamerasında cihaz ister ekrana dokunun ister arka tarafındaki kalp ritim sensörüne direkt dokunmanızla yüzünüzü tanıdığı anda çekim yapıyor. Şu şekilde. Çok da hızlı. Sadece yüzünüzü tanıması yeterli. Selfie'de çok güzel bir mod mevcut. Geniş çekim, geniş selfie diye adlandırmış Samsung bunu. Normal selfie'nizi çekiyorsunuz ve sağa sola hareket ettirerek daha geniş açıda almasını sağlıyorsunuz. Diğer kamera modları ise aslında çok çok başarılı, çok da kullanılabilecek modlar olarak hazırlanmış. Hızlı çekim burada çok çok hoşumuza giden bir özellik oldu. Gayet hızlı bir şekilde çekim yapabiliyor. Şimdi izleyelim. Onun dışında başarılı bir mod ve eklenti olarak seçmeli odak konusu söz konusu. Seçmeli odakta ise bir objeye odakladıktan sonra başka bir objeyi de odaklayabiliyorsunuz. Bu da çok ayrıntılı incelenmesi gereken aslında bir fotoğraf özelliği. Ayrıca Samsung birçok fotoğraf modunu internette yüklememiz için bize sunmuş durumda. Gereksiz birçok mod kaldırılmış ama çok çok kullanılan bütün modlar hazır durumda gelmekte. 16 megapiksel kameraya sahip. Teknik özellik olarak anlatmak gerekirse 16 megapiksel arka, 5 megapiksel ön kamera. Arka kameramızda 4K video çekimi mevcut. Onun dışında LED flaşımız her zamanki gibi konumlandırılmış durumda. HDR modunda karanlık ortamlarda, yani az ışık gelen ortamlarda çok iyi sonuçlar alabileceğimiz aşikar. HDR modu çok çok iyileştirilmiş. Otofokus aslında tüm üst düzey telefonlarda artık standart olarak gelmekte. Optik görüntü sabitleme artık Samsung'un alıştığımız, S serilerinde alıştığımız bir özellik olarak göz önüne sunuluyor. Kamerası başarılı, beğendim. Yani bütün ihtiyaçlara hitap edebilecek seviyede ve kalite olarak da birçok rakibini geride bırakacak seviyede konumlandırılmış. Video çekimleri 4K olduğunu zaten söylemiştim. Artık bütün üst düzey telefonlar 4K video çekimi yapabilmekte.
Bu tip üst düzey bir cihazın aslında oyun performansını da test etmemiz gerekir. Hepimizin çok fazlası test olarak kullandığımız Asphalt 8'de şöyle bir ufak bir deneme yapmak istiyorum. Çok çok iyi değilim. Kusuruma bakmayın ama en azından bir fikir vereceği inancındayım. Ses kalitesini beğendim. Tek noktadan gelse bile gayet tatmin edici. Yanlış yoldan gidince böyle oluyor. Sonuç olarak cihaz, ele oturumu, ilginç tasarımı, özellikle Edge kavisli ekran tasarımı ve kalite hissi çok çok başarılı. Önümüzdeki günlerde Edge için geliştirecek olan birçok uygulamayla da telefonun kullanımı çok çok rahatlayacak ve çok üst seviyelere taşıyacaktır. Samsung bu tasarıma devam edecek gibi gözüküyor. Artık diğer rakiplerinin de böyle kıvrımlı kavisli ekranlara sahip olacağı telefonları görecek gibiyiz. Sesini de beğendim. Sonuç olarak cihaz kaliteli ve güzel bir cihaz. Teşekkürler.